Çocuklar bizim istiklalimiz, istikbalimiz, çocuklar bizim gözümüzün nuru ve geleceğimiz. Çocuklarımızı iyi bir şekilde geleceğe hazırlamak için özellikle kitabı severek, karakter gelişimi olduğu zamanda, doğru zamanda onları doğru bilgilendirmek için çocuk kütüphanesini açtık. Çocuk kütüphanesini bir doğa harikası yeşilin içerisinde açtık. İçerisindeki bütün her şeyi çocuklarımızın yaşayarak öğreneceği şekilde hazırladık. Yanında aileleriyle gelip bundan istifade edeceği mekanlar oluşturduk. Elbette fiziki mekan çok önemli ama içerik bakımından şu an belki de Türkiye'nin en iddialı çocuk kütüphanesini açtığımıza inanıyoruz. İçerisindeki sanat atölyeleri, içerisindeki kütüphanenin zenginliği olarak ve özellikle çocuklarımızın, o yaş grubundaki çocuklarımızın algı yönetimi, yaşayarak öğrenme ve gelecekte bu çocuklarımızın büyüdüğünde, yönetime geldiği zaman buradaki oluşturacağı kişilikle gelecekte doğru yöneticiler olmasını amaçladığımız için bu kütüphaneyi açtık. Ne ekersek onu biçeriz. Ağaç yaşken eğilir. Bu çocuklarımıza sevgi ekiyoruz ve 30 sene sonra bu çocuklar büyüdüğünde kendileri de aldıkları sevgiyi topluma verecekler ve iyi insan, iyi yönetici olma noktasında bu ekilenleri gelecekte biçmiş olacağız. Bence dünyamızın da, ülkemizin de, şehrimizin de buna ihtiyacı var.